Biraz daha e, ona uygun bir oyun gerekiyor. Kerem çünkü takımın bence bir iki yıldızından biri yani. Topu ayağına aldığında topu ayağına yakışan oyunculardan biri. Hani fark yaratabilecek, bir anda beklenmedik bir şey yapabilecek bir oyuncu Kerem. Skor katkısı olarak aslında kötü durumda değil. Avrupa'da çok katkı yaptı. Ligde de asisti çok. Ama biraz daha beklenti var. Bu derbiye mi odaklandığı için bilmiyorum. Ya derbide bence farklı bir Kerem Aktürkoğlu göreceğiz. Ondan eminim yani. Galatasaray'la olan bir geçmişi var. Pek iyi ayrılmadı. Fenerbahçe'ye geldiğinde tabii doğal olarak tepki gördü. Bence daha farklı bir Kerem göreceğiz derbide. Ondan eminim. Ama işte bu ekstra motivasyonun çoğu zaman ters teptiğini de gördük. Duran'da da dün onu gördük bence. Kerem'de öyle bir şey olmamasını umuyorum. Çünkü güzel bir derbi izleyelim. Herkes sahada kalsın. 11-11 bitsin en azından.